Bugün uykuyla ilgili bazı soruları yanıtlamaya çalışacağım. Birinci sorumuz insomnia nedir? Neden olur? Insomnia ya da insomni uykuya dalma ya da sürdürme bozukluğu olarak tanımlanabilir. Bunun çok farklı nedenleri vardır. Bunlardan en sık olanı örneğin insomni yapan gece gündüz uyanıklık ritminin bozulması mesela çok sık görülen bir şeydir. Düzensiz uyku uyanıklık saatleri varsa insanların bu gece uykuya dalmalarını zorlaştırabilir. Bunun yanında işte gece bazı bacaklarda huzursuzluk dediğimiz huzursuz bacak sendromu uykuya dalmayı e, güçleştirebilir. Yine bazı insanların uyumakla ilgili aşırı endişesi varsa ki böyle durumlara psikofizyolojik insomni diyoruz. Bu endişe, kaygı durumu da uykuya dalmayı zorlaştırabiliyor. Yine bunlar dışında depresyon ve kaygı bozuklukları olan hastalar bu psikolojik problemleri nedeniyle uykuya dalma güçlükleri yaşayabiliyorlar. Bunun dışında uyku hijyeni dediğimiz bazı uykuyla ilgili genel kurallara dikkat etmemekten kaynaklı olan uyku bozuklukları da olabiliyor. Örneğin mesela akşam saatlerinde aşırı çay, kahve tüketimi uykuyu bozabiliyor.